TeknoSeyir'e hoş geldiniz. İkinci durağımız bugün HTC 10. Az önce lansmanı yapıldı. Biz de bir tane örnek kaptık geldik. Hemen başlayalım. Öncelikle bu ilk bakışımızda daha çok tabii ki de ilk izlenimlerimizi aktaracağız. Burada performans testi yapmıyoruz. Örneği geldiği zaman hepsini yapacağız. Öncelikle Snapdragon 820'li bir telefon daha eklendi menüye. 4 GB RAM'i var. Bunlar içindeki özellikler. Hepsine bakacağız ama bence önemli olan şey dışı. Çünkü yine HTC'nin buradaki metali işlemekteki ustalığı birazcık konuşturulmuş burada. Ekrandan da göreceksiniz zaten. Kenarları keskin hatlara sahip. Şuradaki açma kapama tuşunun üzerindeki detaya kadar çalışılmış. Tırtığına kadar diyeyim. Kamerası oldukça iddialı. Bütün ürünlerin kamerası şu anda iddialı. Herkes oraya çok yükleniyor. Burada özellikle sunumda da Samsung'a orada örnek verildi. S7'nin DxO markıyla aynı skoru alıyor diye. Buna da özellikle bakacağız. Ben burada bir S7 ile ayaküstü karşılaştırma yaptım. Hakikaten kafa kafaya gelecek gibi gözüküyorlar ama farklı karakteristikleri var. Onların da hepsine tek tek bakacağız. Sadece şunu söyleyeyim. HTC yine büyük pikselleri oynuyor. 1.55 mikrometre. Bunun piksel boyutu gerçekten büyük. Artı OIS'i de ihmal etmeyip bir de abartmışlar. Ön tarafa da OIS koymuşlar. Yani öz çekim kamerası da titreşim engelleme sistemine sahip. Bunun yanında sese de önem vermişler. Hi-Res sesle geliyor. Ama bizim hani Hi-Res donanımlarda aradığımız şey içinden kaliteli kulaklık çıkması. Onu da kutuya dahil etmişler. Bunlar sunumda, lansmanda ön plana çıkan özellikleriydi. Bunun dışında şöyle kullanım detaylarına baktığınız zaman elbette ki şu an bomboş telefon, menüsü vesairesi çok hızlı. Oradan hani hiçbir şekilde bir şey anlamak pek mümkün değil ama en azından tutuş hissiyatına baktığınız zaman elinizde yine kaliteli bir telefon tuttuğunuzu hissediyorsunuz. Kolay kolay kayacağı falan benzemiyor. Bunun dışında çektiğim birkaç örneği inceledim. Karanlık ortam performansında özellikle renkleri daha doğru seçtiğini gördüm ben elimdeki S7 örneğine göre. Ve ISO konusunda da başarılı olacağı benziyor. Dediğim gibi bunu kafa kafaya vurdurup bakacağız. Fiyatı da neyse ki açıklandı. 3000 lira olacağı söyleniyor. Yalnız Mayıs ayında gelecek. Orada hani öyle bir tarih verildi. Mayıs ayının sonu belki de desek daha doğru olur. 3000 lirayla bu S7 ve S7 Edge'in arasını konumlandırıyor. Orayı anladığım kadarıyla özellikle seçmişler. Edge kadar pahalı değil ama S7'den biraz pahalı. Bu durumda şöyle yapacağız, bakacağız. Şimdi sabah LG G5'i gördük.
Şimdi HTC 10'u gördük. P9'u zaten incelemesini yapmıştık. Şöyle bir baktığımız zaman benim için şu anda Android tarafında 1 ve 2 numarada HTC ve S7 birbiriyle yarışacak. Bakalım artı şu var. Bunun fiyatı belli olduktan sonra Samsung acaba fiyatlarını oynatır mı? Örneğin Edge biraz daha aşağıya gelip 3000 seviyesine iner mi? Bu gibi sorular da var. Aynı zamanda bir de Note 5 tarafı var onların. Yani orada bir fiyat rekabeti başlatabilir bu telefon. Çünkü açık söylemek gerekirse hepimiz 3000'in üzerinde bir rakam beklerken 3000 geldi. Bu hani rakamlar ucuz diye söylemiyorum. Sadece bu seviyede artık telefonlar böyle. Bu durumda rekabet geldiği için artık biz de S7 bence 1 ve 2 numarada ya S7 ya bu olacak. 3 ve 4 numaralarda da G5 ve P9 mücadelesi göreceğiz gibi. Ben açık söylemek gerekirse G5'i pek bunlara S7 ve HTC 10'a rakip olarak görmedim. İlk edindiğim izlenimler en azından bu şekilde. Bu telefonun şansı bence daha önceki M9'a göre daha fazla. Bir defa M9'da 810'un dezavantajlarını yaşadı HTC. Bizim testlerimizde de ısınıp throttle yapmıştı. Bu sorunlar 820'de gözükmüyor. Dolayısıyla performansı hem yüksek olacak hem de o performansı koruyabilecek. Bunun yanında bence hani telefon şıklık olarak çok kişinin ilgisini çekecektir. İçinden çıkan Type-C'nin bu arada USB 3.0 olduğunu da belirtelim. Type-C kablosuyla ilgili ekstra sorular da sordum. Bildiğiniz gibi bu kablo biraz problemli bir kablo. Hani kaybolursa ederse ne olacak derken o konuda kimseyi mağdur etmeyiz dediler. Artı kendileri de bunun tedariği için çalışıyorlarmış. Şu anda çünkü kaliteli bir Type-C kablo bulmak ciddi sorun. Hem ön kamera hem arka kamera oldukça iddialı. Piksel boyutu olarak da iddialı. Diyafram olarak da iddialı. Arka kamera, ana kamerası 1.8 diyaframa kadar açılabiliyor. Lazer odaklama bunda şurada gördüğünüz gibi var. Benim dediğim gibi ilk testlerimde oldukça hızlı odakladı, hızlı çekti. Sadece yine şöyle bir şey söyleyeceğim. Karanlık miktarı biraz arttığı zaman telefon kendi kendine fotoğrafı işliyor. Bir miktar bekletiyor. O davranışı bunda da gördüm. P9'da da görmüştüm. Bunun dışında pil tüketimi konusunda iddialılar. 2 güne kadar biz sizi konuştururuz diyorlar ama tabii ben 3000 miliamperlik pillerin seviyesinde bir performans göreceğimizi tahmin ediyorum ama tabii bunun için yani bizim testlerimizde biz asla hani stamina modlarını açmıyoruz. Ama bu telefonda da pilin tüketimini idare etmeniz için ekstra tedbirler konmuş, artı hızlı şarj da destekliyor. Ekran 2560'a 1440 oldukça iyi. IPS ekran, çok kaliteli. Her açıdan gayet güzel görüntü veriyor. Zaten bu HTC'nin hiçbir serisinde sorun olmamıştı. Burada da bir sorun yok. Bence genel olarak olumlu bir telefon. Ha, önden Samsung'u andırdığını söyleyebilirim. Böyle baktığınız zaman. Çevirdiğinizde HTC diyorsunuz. <laughs> Böyle baktığınızda birazcık Samsung'un çizgileri var.
Boom Sound geri gelmiş. Boom Sound ama eskisi gibi değil. Yani baktığınız zaman ön tarafta artık iki tane hoparlör yok. Hoparlörler woofer ve tweeter olarak ayrı görevlendirilmiş. Bu sayede çıkardığı sesler, ses çeşitliliği arttırılmış ama o stereo etkisi tabi Boom Sound eskisi gibi olmayabilir, olmayacaktır da. Burada zaten kulaklığın çok üstünde durdular. Hatta şöyle high-res'i siz bunu değil de daha düzgün bir, daha hi-fi kulaklığıyla kullandığınız zaman ancak anlayabiliyorsunuz, tadına varabiliyorsunuz. Bunun için de kulaklık amfisini yerleştirmişler. Gayet güçlü kulaklıkları destekliyor. Bundan sonraki kısım artık ürünün bize temininden sonra S7 ile özellikle fotoğraf konusunda karşılaştıracağız. Pil tüketimine bakacağız, performansına da bakacağız. Sonuçta biliyorsunuz bizdeki S7'ler 820 değil, birbirlerine rakip olacaklar, rakip chipsetler. Ve karşılaştırmanın sonucuna göre de artık tavsiyemize bakacağız. Ama tekrar söylüyorum, Android'de bence şu an bir numara savaşı S7 ile bunun arasında gerçekleşecek. Daha sonrası da G5 ve P9 olarak gidiyor şu anda. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.